Merhaba arkadaşlar, CoinBank kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Gate nokta io airdrop ile sizlerleyiz. Bugün sizlere Gate nokta io'nun düzenlemiş olduğu elli dolar değerindeki startup airdrop'unu tanıtacağım arkadaşlar. Geçen hafta tanıtmış olduğumuz elli dolarlık startup airdrop ödemeleri arkadaşlar yattı. Kazanan arkadaşların listelerini ben Telegram duyuru kanalımda paylaştım. Listeden kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. iki. Undeat'ı tanıtmıştım arkadaşlar. elli dolar değerinde. Bunun da ödemesi yattı. Bundan elli dolar kazanmıştık arkadaşlar. Bundan da ödememizi aldık. Şimdi gerçekten e, şu sıkıntımız var arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız gerçekten claim'larda herhalde hiç ödeme alamadığından söz ediyor. Bununla alakalı bu bir videoyu da daha detaylı sizlerle paylaşacağım. Lütfen ve lütfen videoyu sonuna kadar izleyelim ve kurallarımızı nelerdir bunları adım adım sizlerle paylaşayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle yapmamız gerekenlerden bir tanesi, yeni başlayanlar için söylüyorum. Bu tarz yani Gate nokta io'nun ücretsiz etkinlikleri var. Bunların içinde bazılarının içerisinde alım satım hacmi olanlar var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. İkincisi, girmiş olduğunuz her airdrop'un mutlaka ve mutlaka Türkçe'ye çevirip tüm kurallarını okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Tabii bizler şöyle söyleyeyim, ben şahsım olarak söylüyorum. Airdrop'u çekiyorum ama elimden geldiği kadar sizlere tüm detaylarını veriyorum. Ama sizler de bazen gözden kaçırmış olduğum hususlar olabiliyor. Bunu da sizler de detaylı bir şekilde incelemenizi tavsiye ediyorum. Yani orada girmiş olduğunuz airdrop sayfasını mutlaka ve mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Şimdi airdrop sayfamıza gelmeden önce yeni başlayanlar için videomun açıklamalar kısmına kayıt linkimi bırakıyorum arkadaşlar. Kaydımızı oluşturup kimlik onayı K Y C bir ve K Y C iki yapmamız gerekiyor. Bu kimlik onayımızı yaptıktan sonra sadece ve sadece airdroplara katılmamız gerekiyor. Öncelikle sosyal medyalarımızı mutlaka ve mutlaka yasaksız olanlar, yani Twitter yasaklı olmaması gerekiyor. İkincisi, girişlerimiz çok önemli. Bunlarla alakalı sizlere detaylı bir e, videomun ilerleyen bölümünde sizlerle ufak tefek bazı tiyolar paylaşacağım. Bu tiyoları deneyerek sizler de buradan e, dediğim gibi hesaplarınızı daha e, temkinli hale ve güvenilir hale getirmiş olacaksınız. Şimdi airdrop bölümümüze geçmeden videomu mutlaka ve beğenelim arkadaşlar. Videomuzu beğenmek demek kanalımızın daha da büyümesi demek arkadaşlar. Eğer kanalımın büyümesini istiyorsanız mutlaka ve mutlaka videomu beğenin arkadaşlar. Şimdi bir airdrop sayfamıza geçiş yaptık arkadaşlar. Burası şu anda İngilizce. Şimdi arkadaşlar sizlerden tek isteğim bunu Türkçe'ye çevirip sizlerin de okuması. Diyor ki burada bin dolarlık airdrop ödül havuzumuz var. Buradan ödül havuzuna hak kazanabilmeniz için diyor yapmanız gereken adımlar öncelikle aşağıdakileri, görevleri noksansız bir şekilde tamamlamak. Şimdi şu var arkadaşlar. Girmiş olduğunuz Sosyal ağı mutlaka ve mutlaka belirleyin. Eğer ki bugüne kadar ödeme alamıyorsanız, Gmail ile buraya giriş yaptıysanız Gleam nokta i o'ya bunu değiştirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Neden? Ödeme alamıyorsanız bunu Twitter'la deneyin. Twitter'la ödeme alamıyorsanız Facebook'la giriş yapmayı deneyin. Buradan bir uzun bir zamanda, yani bir hafta iki haftada Gleam'lara Facebook'tan katılın. Bunu da bu şekilde tabi buradan çıkışınızı yapıp tekrardan buradan seçili olan ağlardan bir tanesiyle giriş sağlayabilirsiniz. Şimdi ben buradan şu ana kadar dediğim gibi Facebook'la bağlanıyordum. Buradan çıkışımızı yapalım arkadaşlar. Çıkışımızı yaptık. Bize diyor ki buradan hangisiyle bağlanmak istersiniz? Şimdi gelelim Facebook'la diyelim bakalım. Facebook burada açık değilmiş. Bununla bağlanamıyoruz. Twitter diyelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Twitter'la bağlantım oldu. Şimdi bunu denememiz mecburi. Bunu deneyeceğiz. Facebook'la girişimizi de deneyebiliriz. Şimdi ben videoyu bir kısa keseyim. Facebook'la deneyelim. Şimdi Facebook'la giriş yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Onay vermemiz gerekiyor. Evet, onayımızı verdik. Girişimizi sağladık. Twitter görevimiz var arkadaşlar. Bunları mutlaka ve mutlaka yapmamız gerekiyor. Bunları yaparken de şu hataya düşmeyelim arkadaşlar. Şimdi bunu yapalım da ondan sonrasını sizlerle paylaşacağım. Geri geliyoruz. Tamam dedik. Twitter'a dönüş yaptı tekrardan. Yani hesabımızı onayladı. Twitter'da geldik. Buradaki retweet görevini mutlaka ve mutlaka şu uyarıyı yaparak söylüyorum. Burada bunu yaptık. Biz bu sayfaya Twitter görevine geldik. Karşımıza retweet görevi çıktı arkadaşlar. Buna retweet yapıp beğenip çıkıyoruz. Şimdi beğenip çıkıyoruz. E, diyorsunuz ki hocam sürekli e, videolarınızda söylüyorsunuz. E, beğeni yapın, yorum yapın. Artı e, alıntı tweet yapın. Bunu yapacağız ama şimdi değil arkadaşlar. Şimdi burada ben yorum yapmaya kalksam geri geldiğimde tekrar benden retweet görevi isteyecek. Bu da sistem bizi algılamıyor. Yani ilk yaptığımız retweet'i çöpe atıyor. Buradaki yazmış olduğu yeşile bak, aldanmayın. Dediğim gibi öncelikle bu hesabımız zaten bizim şahsi hesabımız. Tamam, buradan sadece retweet görevi vardı. Bu retweet görevini yaptık. Yorum artı alıntı tweet'i airdrop burası bittikten sonra yapmamız gerekiyor. Bunu da sizlerle paylaşayım. Çok e, Twitter böyle bir acayip e, Değişik bir sisteme uğramış. Follow diyoruz mesela. Burayı da takip ettik. Bazen algılamayabiliyor arkadaşlar. Bunu tekrardan manuel olarak kontrol edin. Görevimize geldik. Buradaki tikin yeşil olması veyahut da e, mavi olmasına aldanmayın. E, hesaplarınızı tekrardan direkt kontrole sağlayın ki sizler de buradan ödeme alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geldik. Geri geliyoruz. Buraya Telegram kullanıcı adımızı gir diyor. Şimdi Telegram kullanıcı adımızı girmemiz gerekiyor. Evet, hemen bekletiyorum. Telegram kullanıcı adımızı da yapıştırıyoruz. Devam diyoruz arkadaşlar. Burada ne demiş? Bir Telegram grubu daha var herhalde arkadaşlar. Kripto'nun kendi Telegram grubu. Buna mutlaka ve mutlaka katılmamız gerekiyor ve çıkmamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi geldik tekrardan Claim sayfamıza. Buna da okey dedik. Şimdi bizden sadece kimlik onayı ve on dört gün kuralı var. Burayı kapatmıyorum. Şimdi ben bunu evet dersem iki görev, şu görevi de yaparsam direkt beni Gate nokta io'ya atacak. Dediğim gibi arkadaşlar, Twitter'la bağlanmayı ve Facebook'la bağlanmayı mutlaka ve mutlaka deneyin. Bağlantılarınızı değiştirin arkadaşlar. Bunu denemeyi unutmayın. Artık şimdi dediğim gibi alıntı tweetle yorumu da yapmak için geliyoruz. Şu sayfaydı. Bu sayfada şimdi alıntı tweetimizi vesairemizi yapacağız. Ama bu sayfada değil. Şimdi neredeymiş bu? Gate nokta io Startup bölümüne gitmemiz gerekiyor. Şimdi yapsak bile tekrardan bize her seferinde retweet görevi çıkacak. Biz bu gönderiyi buluyoruz. Yani ezberliyoruz. Startup diyoruz. Yeni bir sayfa açılıyor. Şimdi bir yorum yapacağız. Alıntı tweet yapacağız mesela. Geliyoruz. Burada hangisiydi o? Budur arkadaşlar. Hemen buraya bir alıntı tweet yapmamız gerekiyor. Bir de yorum yapmamız gerekiyor. Kendimizi bir alıntı tweetimize koyalım ve etiketleyelim. Buradan da Davut arkadaşımızı bulabilirsek bulamayacağız herhalde muhtemelen.
Alıntı tweet yaptığımızda herhangi bir şekilde tekrardan bize retweet görevi gelmiyor. Bu şekilde denemeniz gerekiyor. Çünkü diğer yaptığımız sayfada alıntı tweet'i hepsini bir aynı anda yaptığımız zaman her yaptığımızda bize genelde retweet görevi tekrardan geldiği için sistem bizi algılamıyor. Belki de buradan bizi banlama şansı var yani. Bu airdrop'a katılmamamız için görevimizi iptal etme şansı var. O yüzden yapmamız gereken tek şey yorumla alıntı tweet'i sonraya bırakmak. Sayfamız açık kalır. Tekrar dönüşümüzü yapar. O şekilde alıntı tweet'te yorumumuzu o şekilde yapmamız gerekiyor. Ve şimdi geldik zurnanın zırt dediği, yani kimlik onayı ve on dört gün kuralı. Şimdi buradan ona geçmeden önce mutlaka ve mutlaka okumanız gereken en büyük yazı. Burayı kimse okumuyor. Bu airdrop'tan pay alabilmeniz için mutlaka ve mutlaka yüz doların altında bir hacim yapmanız gerekiyor. Bu elli dolar olur, otuz dolar olabilir, yirmi dolarlık bir hacim yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada bir hacim yaparsanız bu airdrop'tan hak alma şansına sahipsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, bu tarz airdrop'lardan güzel paralar geliyor. Yani çoğu kişi buradan ödeme alamıyorsa, yani bir hesabımızda on dolarımız yok, beş dolarımız yok, hacim yapacak dolarımız yoksa zaten bu piyasada da durum bulunmamızın mantığı yok arkadaşlar. Onca airdrop'a girip kazandığımızı anlık hemen çekip yemekse önümüzde gelen ekmekleri tepmektir. Bu tarz hani Gate nokta io'da bir on dolarınız, yirmi dolarınız mutlaka ve mutlaka olsun. Bu tarz hacimli airdroplarda katıldığınız zaman çıkma olanağı yüzde yetmiş arkadaşlar. Referansla herhangi bir şekilde bağlan hiç alakası yoktur. Geçen hafta yayınlanan, şimdi onu da sizlerle paylaşacağım. Telegram duyuru kanalıma geçiş yapalım. Sizlere de buradan bir örnek sunacağım arkadaşlar. Şimdi Telegram duyuru kanalımda ben geçen hafta girmiş olduğumuz airdroplardan çekiliş sonuçlarını sizlerle paylaştım sabahleyin. Örnek veriyorum arkadaşlar, bu Twitter Startup Joy Listing kampanyası vardı. Burada şu I D benimdir arkadaşlar. Burada hiçbir tane referansım yok arkadaşlar. Bir tane dahi referansım yok. Bunun referansı Murat'ındı. Burada paylaşmış olduğum tüm linkler, geçen haftaki tüm linkler Murat arkadaşımızındı. Onu paylaştım, bana çıktı. Şimdi buradaki e, grup havuzdu, bin dolarlık ödül havuzuydu. Burada da ben burada da varım arkadaşlar. Şöyle sizlerle paylaşayım. altmış altmış iki neredeydi?
Bu benim arkadaşlar. Bu da grupta linkini vermiş oldum. Yani sürekli linkini paylaşmış olduğum Murat arkadaşımızdı. Burada Murat arkadaşımıza çıktı. Bu airdrop'un linkini de ben Murat arkadaşımıza vermiştim. Yani geçen haftaki tüm airdroplarda Murat arkadaşımızın linki vardı. Dediğim gibi Murat'a sadece bir airdrop'tan, bana iki airdrop'tan. İkisinde de herhangi bir şekilde benim hiçbir tane referansım yoktu. Bütün linkler Murat'ın da arkadaşlar. Dediğim gibi elimden geldiği kadar tabii bazı arkadaşlarımıza yardımcı ol. Durumu gerçekten iyi, e, sıkıntılı olan arkadaşlarımız var içerisinde. Onlara yardımcı olmak için de elimden geldiği kadar onların linkini paylaşıyorum arkadaşlar. Benim dediğim gibi referansla alakası olmadığını link paylaştığım için görebilirsiniz. Örnek veriyorum. Şuradaki bin dolarlık havuzu hiçbir YouTuber sizlere kendi linkinden başka kimsenin linkini vermez. Burada bin dolarlık ödül havuzu var. Adam bu ödül havuzunu sizlerle bırak airdrop olarak paylaşmayı, linkini sizlerle paylaşmaz. Yani bu havuza az kişi çok para paylaşmaz. Linkini zaten koymaz. Referans linkini zaten kimsenin linkinden, kendi linkinden başka linki koymaz. Dediğim gibi arkadaşlar bu da elli dolarlık. Bu, bunun da linki benimle alakalı değil. Bunun da linki Murat'taydı. Ve şu elli dolarlık alan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bunun da linkini vermedim. elli dolar az para değil arkadaşlar. Yani bunu yapmamın amacı da referansla herhangi bir şekilde bağlantısının olmadığı, alakasının olmadığı. Artık görevlerinizi sağlam, düzgün yaptığınız sürece de gerçekten ödeme alırsınız. Tabii her zaman da söylüyorum, Telegram sohbet ve Telegram duyuru kanallarıma mutlaka ve mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Ee, Telegram duyuru kanalımı da airdrop kanalımın üst burada sabitlenmiş olarak sizlere bırakacağım. Duyuru kanalıma katıldığınızda sabitlenmiş mesajda sohbet kanalımın linki mevcuttur. Oradan sohbet kanalıma gelebilirsiniz. Tabii bazı arkadaşlarımız gelemiyormuş. Neden gelemiyormuş? Yasaklı olduğundan gelemiyor arkadaşlar. Grup içerisinde gerçekten şunu da söylüyorum. Ee, saygı çerçevesinde bir grubumuz vardır ve bu içeride herhangi bir şekilde saygı çerçevesini aşan kullanıcı bir daha giriş yapamaz. Buna özür de dilese, üstte para da verse gruba giremez. Gruba girebilmesi için herhangi bir şartı yoktur. Dediğim gibi gruba girmek isteyen saygı çerçevesinde, bir aile çerçevesinde grupta kalacak adam başımızın üzerinde yeri vardır. Eğer ki dediğim gibi grupta böyle kendi saygı çerçevesini geçtiği sürece de gruba bir daha girme şansı yoktur arkadaşlar. Eğer hani girme şansı neden yoktur? Eğer birini gruba saygısı, saygı çerçevesinde atmış olduğumuz bir kişiyi geri alırsak diğer arkadaşlarımıza saygısızlık yapmış oluruz. O yüzden Herkes haddini bildiği sürece bizim grubumuzda herkesin yeri var. Biz burada para kazandırmak için varız. Herkes para kazansın diye elimizden geleni yapıyoruz. Sizlerin de buradan ödeme alabilmeniz için elimden gelen her şeyi sizlerle yapacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın, videom çok uzun oldu. Burada da bu airdrop'u tanıtırken mutlaka ve mutlaka sizlerin tüm hesapları daha iyi bilmeniz gerektiğini anlatmak için de arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.